Yokuşa yüzüm yok, enişe dizim, uzağı yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır, çare arar sağa sola bakınır. Az yese çok yese dokunur, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Yedek parçam olur, inne şurup hap, ne faydası var ki ne yaparsan yap. Turab olmuş ciğer, yorulmuş kalp, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Dizler titrer sonra belin bükülür, damarlardan sıcak kanlar çekilir. Saç sakal ağarır, dişler dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ne çabuk geçiyor baharlar, güzler, zaman akımına uymuşuz bizler.
Bak bunu da gelsene.
İnsan yaşlanınca ölümü gözler, ihtiyarlık başa geldiği zaman.
Üstüne orada. Mesut çık oradan.
Biri ölüp ayrıldıysan eşinden, kalan gitmek ister onun peşinden. Çıkaramaz hayalinden düşünden, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların baston ile üç olur, gençlikte koştuğun günler hiç olur. Konuşsan suç olur, sussan suç olur, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur, evde çocuklar, eşin dostun seni arada yoklar. Torunların alır, bastonu saklar, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil yalnız bu sözüm, gençler de yaşlanır, darılma kızım. Senin de buruşur elin ve yüzün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Muhterem emminin sözünü yabana atma, doğru yolu koyup ağrıya sapma. Günahlardan sakın, harama bakma, ihtiyarlık başa geldiği zaman.